Ben Musa Özdemir, Özdemir İnşaat Yapı Market'in sahibiyim. Babam Hanife Özdemir'le beraber yıllardır Kırşehir, Kaman ve civar köylerinde inşaat yapmaktayız. Bu yılda Özdemir İnşaat Yapı Marketi açarak Kaman halkına hizmet vermeye başladık. Kaman'da soba satışlarımız başlamıştır. Kaman'a doğalgaz gelmesiyle soba satışları biraz daha durgun ama civar köylerinde satışlarımız tabii ki daha devam etmektedir. Satışlarımız daha fazladır. Koronavirüsün gelmesiyle vatandaşlarımız soğuk havalarda sobayı yakmasalar bile yine de evlerinde kurulu bulunduruyorlar. Vatandaşlarımız en çok kovalı zobalar, tabii ki fırınlı zoba, köy yerlerinde en çok giden fırınlı soba, banyo sobaları, normal yuvarlak sobalarımız, en çok tutulan sobalarımız bunlardır. Soba fiyatlarımız 100 liradan başlıyor, 100 TL'den başlıyor. Her bütçeye uygun soba fiyatlarımız vardır. İş yerimizde inşaat malzemesi, hırdavat, nalburiye, züccaciye, her şeyimiz vardır. Boyalarımız, dış cephe montalamamız, inşaata ait her malzeme mevcuttur. Vatandaşlarımız korona nedeniyle sokağa çıkma yasağı olursa kovalarını, soba borularını birer ikişer fazla alsınlar. İleride yasak olursa mağdur olmasınlar. Soba kovası alırken çelik alsınlar. Borularda da aynen iyisini alsınlar. Baca temizliklerini yapsınlar. Soba zehirlenmelerine karşı dikkatini ve önlemini alsınlar.
Daha uygun fiyatları, şeyler daha uygundur. Kalitelerimiz.
Kaç kaç
Bunlar 30-60'tır.